Arkadaşlar bu
Arkadaşlar bugün yine bir süper bir videomuzdayız. Kar Vadisi açılmıştı bildiğiniz gibi. Çöl de açılmıştı. Çöle sonra gideceğiz.
Çöl daha açılmadı.
Çölü açınca çöle gideceğiz. O yüzden çölü de göster.
Aa, nereye geldik?
İşte Kar Vadisi böyle bir yer. Şurada sana bir yere de ne varmış bakalım. Ne var la yerde? O ne? O ne? Köpek balığı gibi bir şey geldi. Daha daha çok zor şeyler var. Bu ikinci videomuz. Lütfen kanala abone olun. Kanalımızın adı da
Hamza fark ettin mi? Ona güncelleme gelmiş.
Nasıl?
Bak bunu basıyor. Sonra bunu aslında istiyor.
E zaten güncelleme gelmişti. Arkadaşlar bir şey konuştuk abimle. Yapbozu da göstereceğiz. Hat şimdi gösteririz.
İşte böyle.
Bir yapboz. Yapboz. Şimdi şuranın içinde bildiğiniz, biliyor musunuz? Bir anahtar var. O anahtar nereye açıldığını da göstereceğiz. Kimin anahtarı olduğunu. Biliyorsunuz yorumları biliyorum yazabilirsiniz. Kaç kişi kurtardın abi sen? Bu abi boz.
Ama kendim göstermeyeceğim.
İlk önce normal kişileri kurtaracağız. Sonra boss'a gideceğiz.
Buradayız. E Süper Bear'ın yapımcısı para istemez değil mi?
Şey, istemez ya. Onun Poppy'den istemez.
İsterse
Az.
inşallah de. Abi anahtarları biriktir bence. Sonra hepsini birden aç.
Rodi.
Üç tane anahtarın daha var.
Canım bir.
Ne yapacaksın? O ne? Cim bu cim. Abi ne yapacaksın? Anahtar var mı sende hiç?
Canım kurtar kaç. Kaç kişi oldu? Beş. Altıncı kim?
Başka anahtarın var mı senin? Kalmadı.
Altıncıya bak.
Yüksek zıplama yerinden bakacak abim, o yüzden gidiyor. Ya da kart golemin çıkartmasını da alacağız sonra. Ama onu çıkartma bölümünde.
Evet.
Çıkar, tüm çıkartmaları bulduk bölümünde onu da alacağız. Kutu kutu bölümü de yapacağız.
Ya çok kötü.
Kutu bölümü de yapacağız. Bile, bilerek.
Abi bir kutu bulamayabiliriz. Bizim de bulamadığımız bir kutu var.
Evet. Onu onu ya onu bulursak yaparız. Abi televizyonu açacağım ben. Abi. Abi televizyonu açacağım ben. Ama böyle de durulmuyor. Ben televizyona bir saniye diyeyim. Bir saniye.
Dur. Hadi.
Geliyorum.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi boss yapacağız. Tamam. Koca ya. Arkadaşlar boss'un canı gitti. Üç canlı. Çok asli. Çok güçlü. Çok savaşçı.
Geldim arkadaş. Arkadaş.
Arkadaşlar yine aldım. Son can. Bunlar bayağı hızlı. Ekranımız biraz kötü. Sadece bu size de herkese özgü değil. Bir de internette sıkıntı var. Yani bizim kamerada sıkıntı. Arkadaşlar boss bitti. Mora'yı en son bölümde göstereceğiz. Şimdi onun anahtarı alacağız. Ve kurtardık. Şimdi arkadaşlar Ayköy'de geri dönüyoruz.
Abi daha bitirmeyelim.
Şimdi çöl açıldı.
Abi çölde ben yapayım. Hiç ben onu.
Tamam tamam tamam.
Koca mısın?
Arkadaşlar koca ev açıldı, çöl açıldı.
Abi sen...
Onları öbür videoda göstereceğiz.
Aha.
Öbür videoda göstereceğiz. Şimdilik. Tamam. Şimdilik. Hoşça kalın. Hoşça kalın.